Selamünaleyküm ve rahmetullah. Bu videomu izliyorsanız büyük bir ihtimal tutuklanmışım demektir. Global Sumud filosuna Adana'dan katılıyorum. Büyük bir ihtimal İsrail askerleri bizi gözaltına almıştır. Onun için sizlerden bir an önce yetkili kişilere ulaşmanız, İsrail ve Filistin'deki büyük elçilik ve konsolosluklarımız aracılığıyla bizlerin bir an önce oradan alınması için bir çağrıdır bu. Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.
Ben Abdülaziz Yalçın, evli ve iki çocuk babasıyım. Doktorum. Türkiye Batman'dan geliyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız İsrail askerleri tarafından kaçırıldım ve iradem dışında İsrail'e götürüldüm demektir. Lütfen hükümetimize İsrail'le olan bütün işbirliğini bitirmesini, sonlandırmasını ve bizi eve geri getirmesini söyleyin. Soykırımı durdurun.